Merhaba. Bu çözümlemede günümüzdeki trajedilere ait bazı fotoğraflara baktığımızda neden bazen böyle rahatsız edici bir tanıdıklık hissettiğimizi ve bu duygunun köklerinin sanat tarihinde aslında ne kadar derine uzandığını anlamaya çalışacağız. Hadi şu soruyla başlayalım. Hiç daha önce görmediğiniz yepyeni bir fotoğrafa bakıp bir dakika ya ben bu anı, bu pozu, bu duyguyu sanki bir yerlerden hatırlıyorum dediğiniz oldu mu? İşte bu garip aşinalık hissi bizim de tam olarak merkezimize alacağımız konu. Gelin bu hissi pek çok gözlemcinin aklını karıştıran, yakın tarihten çok somut bir örnek üzerinden incelemeye başlayalım. Hatırlarsınız, 2000'li yılların başında Ebu Gureyb hapishanesinden sızdırılan işkence fotoğrafları bütün dünyayı sarsmıştı. Ama o ilk şok dalgası geçtikten sonra özellikle sanat tarihçileri ve eleştirmenler bu fotoğraflarda tuhaf bir şey fark ettiler. O insanlık dışı anlardaki duruşlar, vücutların aldığı şekiller, hepsi sanki kolektif hafızamızda bir yerlerde kayıtlı gibiydi. Peki ama neden? Bu tanıdıklık nereden geliyordu?
Peki bu tanıdıklık hissini ne açıklayabilir? İşte şimdi bu gizemin ardındaki o ilginç teoriye bakacağız.
İşte anahtar kelimemiz bu, Pathosformel. Alman sanat tarihçisi Aby Warburg'un ortaya attığı bir kavram. Pathosformel, en basit haliyle belirli yoğun duyguları, özellikle de acı, keder, ıstırap gibi hisleri anlatmak için sanat tarihinde yüzyıllar boyunca tekrar tekrar kullanılan belli başlı pozlar, jestler ve kompozisyonlar demek. Warburg'un kendi deyişiyle bunlar, duygusal olarak yüklü görsel mecazlar. Yani adeta görsel dilin alfabesi gibi. Zamanı ve mekanı aşarak zihinlerimize kazınan formüller bunlar. Tamam, şimdi bu yeni öğrendiğimiz kavramı alalım ve ilk örneğimize, yani Ebu Gureyb fotoğraflarını uygulayarak teoriyi biraz daha somutlaştıralım. İşte akademisyen Stephen Eisenman tam olarak bunu yapıyor. Diyor ki, Ebu Gureyb fotoğraflarındaki o adını koyamadığımız tanıdıklık hissi tam da bu Pathosformel'den, yani hepimizin paylaştığı ortak bir bellek mirasından kaynaklanıyor. Yani işin özü şu, o fotoğraflardaki işkence pozları aslında Batı sanatının yüzyıllardır acıyı resmetmek için kullandığı kalıpların, temaların bir tekrarıydı. Ve bu kalıpların en bilineni, en çok işleneni hangisi? Tabii ki İsa'nın çarmıha gerilişi sahneleri. O fotoğraflar işte bu sahnelerin modern ve korkunç birer yankısı gibiydi. O adlandırılamayan aşinalık hissi de tam olarak buydu. Şimdi bu kavramı, bu Pathosformel merceğini alıp çok daha güncel bir konuya, kaynak metnin yazarının da asıl odaklandığı yere, yani Gazze'ye çevirelim.
Yazar Murat Aksoy, Pathosformel kavramını alıp günümüzden bir başka trajediye, Gazze'ye uyguluyor. Aksoy'a göre sanattaki o kadim acı formülleri bugün Gazze'den gelen fotoğraflarda da çok net bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Aksoy'un kurduğu temel paralellik işte bu. Bir yanda İsrail saldırılarında çocuklarını, eşlerini, sevdiklerini kaybetmiş Gazze'li kadınların acı dolu görüntüleri var, diğer yandaysa sanat tarihinde yüzlerce yıldır defalarca işlenmiş, çarmıhtaki oğlunun başında yas tutan Meryem figürü. Aksoy'a göre bu iki görüntü aslında aynı kadim kederin farklı zamanlardaki farklı yansımaları.
Yazar, argümanını bir adım daha ileri götürüyor ve tarihsel bir benzetme daha yapıyor. İncil anlatısında İsa'nın haksız yere yargılanmasına başkanlık eden ve onun cezalandırılmasında rol oynayan başrahip Kayafa'ya atıfta bulunuyor.
Murat Aksoy, işte bu tarihsel figürü günümüze taşıyarak oldukça güçlü bir iddia ortaya atıyor. Aynen şöyle diyor: Modern Kayafaslar bugün benzer acıları Gazze'li kadınlarına yaşatmaktadır. Bu, tarihsel bir acı formülünü alıp günümüzdeki aktörlere yönelik doğrudan bir eleştiriye dönüştürmek anlamına geliyor tabii. Peki tüm bunlardan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Gelin gördüklerimizi şöyle bir toparlayalım.
Kısacası bu anlatıda üç temel durak gördük. Birincisi, Pathosformel diye bir kavram var, sanattaki duygu yüklü görsel kalıpları ifade ediyor. İkincisi, bu kavram Ebu Gurayb fotoğraflarındaki o rahatsız edici aşinalığı anlamamıza yardımcı oldu. Ve son olarak yazar Murat Aksoy aynı merceği kullanarak Gazze'deki annelerin acısını sanat tarihindeki o ikonik Meryem imgesiyle ilişkilendiriyor.
Yani sonuç olarak yazarın bize sunduğu şey bir yorumlama aracı, bir bakış açısı. Pathosformel aslında binlerce yıllık görsel mirasımızın, bugün tanık olduğumuz acıları nasıl gördüğümüzü, nasıl algıladığımızı ve nasıl anlamlandırdığımızı ne kadar derinden etkilediğini öne süren bir fikir.
Ve tüm bu anlatı bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Farkında olalım ya da olmayalım, zihnimize kazınmış kederin bu kadim formülleri, bugün gördüğümüz şeyleri ve hissettiğimiz duyguları acaba ne kadar şekillendiriyor?